Milletin kendilerine güvenmediğini, ülkeyi teslim etmeyeceğini gördükleri için gerginlikleri her gün biraz daha artıyor. Kimlerle ittifak kurduklarını gizlemek, bu ittifaklar için kimlere ne vaat ettiklerini gözden kaçırmak için her zaman yaptıkları gibi yalana ve iftiraya sarılıyorlar. Şimdi tutturmuş İstanbul Atatürk Havalimanı'nı Ankara'da, Amerika'daki bir gruba vereceklermiş. Türkler, Amerikalı bir şirketin sahipleri. Ya onlarla ben görüştüm. Onlar bana geldiler Amerika'ya gittiğimde. Dedim ya gelin. Yeter ki yatırım yapmak isteyin. Siz böyle bir yatırım yapmak isterseniz kapımız açık. Hele hele yatırımcı için. Sonuna kadar kapılarımız açık. O gün bugündür o zamanlar başbakanım. Hala gelecekler. Elden gelenle övünülmez. Geç bu işi geç. Şimdi takmış Teknofest'te onunla ilgili konuşuyor. Her önüne gelen biz şöyle yapacağız, böyle yapacağız. Ya bu milletin evlatlarına hiçbir şey yapamazsınız. İşte Teknofest dün Atatürk Havalimanı'nda 360 bin kişi. Bir önceki gün 240 bin kişiyle toplandı. Büyük ihtimalle bugün de yine en az o kadar kişiyle toplanacaklar. Ve gelenler gençlik. Bu milletin elinden siz Teknofest'i alamazsınız. İHA'ları alamazsınız. SİHA'ları alamazsınız. Akıncıları alamazsınız. Alamayacaksınız. Kızıl elmayı hiç alamazsınız. Bu millet sizi avucunun içindeki suyla boğar, suyla.